Merhaba arkadaşlar. Neden mevsim geçişlerinde pek çok insan baş dönmesi yaşar? Hadi birlikte öğrenelim. Mevsim değişimleri vücudunuzun ritmini ve dolaşımını bozabilir. Bu da sinir bozucu baş dönmesine neden olabilir. Hava basıncındaki ani değişiklikler iç kulağınızın denge sistemini zorlar. Bu durum migren, vertigo ve denge sorunlarına yol açabilir. Sıcaklık ve nem dalgalanmaları da vücudunuzun sıvı ve elektrolit dengesini bozarak kendinizi halsiz hissetmenize neden olabilir. Bu geçişler sırasında yaygın olan alerjik reaksiyonlar ve sinüzit de iç kulağı etkileyerek daha fazla denge sorununa yol açar. Peki, bu baş dönmelerini nasıl uzak tutabilirsiniz? Bol su için, yeterince uyuyun ve stresten uzak durmaya çalışın. Vücudunuzu ani hava değişimlerine hazırlayın ve alerji tetikleyicilerden uzak durun. Unutmayın, birkaç basit adım mevsim değişimlerinin keyfini